Buraya geçelim bakalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bir yüz altmış beşe geçmez.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Şu nitro alayım sonra.
Minecraft, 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 Minecraft oynuyoruz.
Gel nitro. Bak bunu alayım. Sonra.
Minecraft,
W
Not, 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 not.
Başlıyorum yarışa ben.
Arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Yarışçının
Abi benim Lamborghini Urus
Şimdi Kronos'dan Kronos altmış bir altmış bir T R.
Ya buna nasıl geçiyoruz?
Dur.
Abi bak reklam ödüllerinde Lamborghini Urus var.
Dur. Bir ne?
Abi bu Dodge mu? Dodge Dart T
Şurada Yusuf Yazıcı'ydı. Ben benim Kronos sakınım da böyle artık.
reklamı oynat.
Böyle. Böyle olacak. Böyle olacak artık.
La bak reklamı oynatmışım reklamı.
Tamam mı arkadaş? Tamam. Hadi.
İnşallah Lamborghini Urus gelir reklam.
Hadi Yusuf. Ömer.
Lamborghini Urus gelebilir.
Hadi.
Abi öyle çok iyi ya. Abi.
Abi. Şu beslediğim köpeğe gireyim. Gireyim. Bari. O köpek gitmemiştir inşallah. Diye demişti. Değil mi? Değil mi? O köpek. X W O X. Burada soru var. Kirşa bir şahsta
Bak Ömer bak saf dışı saf dışı diye bir etkinlik var Ömer.
Ölürsün.
Ne oluyor biliyor musun? Bak kazanmak için çok fazla vuracak, rakibine vuracaksın böyle dur geberecek.
Bir.
Gebertmeyi biliyorsun zaten değil mi?
Herkesi gebertiyor.
Abim saf dışı oynuyoruz. Biliyorsunuzdur artık. Yeni arabamla oynuyorum.
Yedi mi yedisi. Yedi bu köpüş.
D sınıfı. Saf dışı ödüllerine.
Yaşasın değil mi?
Abi bazen araba geriye gidiyor.
Bunları giyeyim. Ay köpek.
Evet.
Uçur. Uçur. Şimdi.
Aa, başladık. İğrenç başladık bu arada.
Grafik iki. Neyse tuvalete bak.
Kaybettim abi, ne alaka? Bu nasıl bir şey? Yirmi.
Hadi bir.
Heyda.
Aa böyle şey.
Abisi. Abi bak.
Demir.
Hilesini buldum.
Tamam tamam gördük.
Beşe geçince direkt alacağım.
Oğlum nasıl kaybediyorum beş salisede ya?
Ömer bak. Kedi. Adı ne? Köpeğimin. Ömer bak. Köpeğimin adı ne?
Kadirler. Kadirler. Kadirler.
Kadirler olma. Aa. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle.
Kıdmir, kıdmir, kıdmir. Tilki.
Oğlum kendim söylüyorum.
Tilkiler Ömer. Kıdmir, Kıdmir. Mir.
Bu böyle oyunun amına koyayım.
Yaz, Kıdmir yaz. Kıdmir.
Kıtmir değil. Kıtmir.
Kıd.
Kıt.
İyi geldi.
Aman. Abi ne alaka? Kıtmir.
Kıdmir.
Kıtmir.
Kıdmir. Kıdmir. Çünkü bir köpeğimin
Aa dur, yanlış yaptık.
Kıd. Kıd, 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 mir.
Kıtmir. Kıtmir. Kıtmir.
Bitirişin kır.
Arkadaşlar ben bu saf dışı yapamıyorum herhalde. Geç oğlum ileri. Geç. Boş ver. Allah'ım ya.
Kıdmir. Kıdmir.
Köpek de yapalım.
Köpeği koyacağım. Onun adı da Kıdmir olacak.
Kıtmir. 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 Mir. Kıt. Kıt.
Kıdmir. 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 Kıdmir.
Abi koydum kafaya ben bunları.
Vurmuştun ya.
Alacağım. Abi almak istemiyorum şu Suzuki'yi ya. Almak istemiyorum. Moto fabrikayı da yapmıyor.
He, onu girdi diye öyle. Bak herkes. Bütün orada.
O lazım.
Ah, örümcek.
Renault lazım.
Çok minnak.
Renault Clio. Abi şu Clio'yu alamadım gitti ya.
Ama
Bak dur.
Bir tane seni besleyeyim.
Sabah yaptım krep krep. Ne güzel oldu krep krep. Sardım yedim krep krep. Kafam düştü direkt direkt. Öyle oldu kezban direkt. Yatamam evde yatak döşek. Çıktım dışarı açtım direkt. Kafam şimdi fişek. Ne oldu?
No no no. Oh.
Abi biraz.
No no. Kap. Pa o. Kap. Pa o.
Geldik bro. Şimdi
Pa o. Pa çöpü çöpü.
geçelim şunları da. Ejderha. Fener'in Fener'e Fener'dayız abi. İspanyol bayrakları.
Kıtmir, kıtmir, tutu sallıyor.
İndireceğim oraya bir sürü Türk bayrağı takacağım ha.
Tutu sallamıyor. Çok şirin.
Bak arkasına döndü.
Al. Al sana bundan sonra.
Direkt, direkt. Araba olsa da gel. Yatamam evde. Yatak, döşek, çıktım dışarı. Şimdi fişek, fişek. Ne olur? Yapma. Birinciymiş. Şş, baba. Şş. Baba. Herkes şş diyor ya.
Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba gezintide geziyoruz. Arkadaşlar.
Aa öldüm. Abi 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 abi.
Arkadaşlar bu arada sanırım sizin adınız ya da Live ya da Enes Batur ya da benim Mine.
Ay ay.
Mine. Kıtmir zombi tarafından Abi Kıtmir zombi tarafından kahredildi. Kahred.
Kahrolası. Kahroldum.
Abi olmuştur ya, açılmıştır.
Bak dışarı açtım direkt kapat şimdi fişek fişek ne olur. Sabah yaptım krep krep ne güzel oldu krep krep sardım yedim krep krep düştü trek trek öyle olsa da kezban trek yatamam evde yatak döşek çıktım dışarı açtım
Hadi. Kıtmir <gasps> Kıtmir ölmemiş. Ben hayır, ben bir tane yaptım.
kafam şimdi fişek fişek.
No no no.
Evet azıcık susun.
Oo. Besle.
Kızdı.
Hadi hadi koştu.
Dur. Sana kızmadı ama.
Koştu.
Sana kızmadı.
Aa.
Kemik dur. Kemik.
Hadi hadi hadi. Finish. Koydum.
Ay uy uy.
Zoom mu?
No no no. Kapa. Oo.
Ben buna aptal demek miyim?
Kapı köpük.
Ne? Sen ne hakla Zoom ismini koyarsın? Abi ben de Zoom ismine gurur duyuyorum. İşte. Bunun şeref adamları içine çekeyim. Peki.
Şimdi ev yapıyorum ama zengin ev.
Benim ismim Işın. Yani. Yaşlı Mustafa.
Geliyorum. Hayır, o na na. Ama
Aa! Aa, susun. Ya susun.
Abi bak. Abi bak kafa. Abi bak kafa. Kafa. Oo, çapa çapı çapı kol.
Ömer son. Götümü yalar. Başka araba
Köpüşüme ev yapmalıyım. Köpüş yapmalıyım. Hemen ama bir
A.
orada kuracağım.
A. Da. Koça.
Kuracağım.
Bak.
Abi hadi. Haydan bakalım.
Orada, orada,
Aynen bakalım.
orada, köpüş orada.
Abi bir maç daha yap. Sonra bırak.
Abi şu altı sekize geleyim lütfen. Hadi.
Sen yedidesin.
Yeni mi?
Kapı, uuu, kapı köpük.
Leo. Leo.
Leo.
Leo.
Leo.
Arkadaşlar neyden öğrendi söyleyeyim mi? Abim. Leo.
Ben de seni diyorum öyle olsun.
Leo.
Tamam. Tamam. Tamam.
Leo.
Bakın.
Diyemez miyim Gleo?
Leo.
Bakın yanlış yaşmış.
Leo. Leo abi.
Kafam düşek düşek düşek.
Leo.
Şey onu
Afiyet yapalım.
Fikret aferin. Hemen şey. Audi ile ezgili.
Kırılsaydı.
Senin kafanı kırdım ben.
Başka seçebilirim. Ama Audi ya şimdi.
Kafa. Kafa.
Kafa gider gider, kafa gider. Tamam gitti direkt direkt.
Ya Ömer ya benim videomu bozdu ya.
Video mu çekiyorsun? Ulan şerefsiz.
Ömer ya videomu.
Videodayım lan, videodayım, telif yiyeceğim. Fikret bir daha konuşmayacağım.
Abi şöyle diyor ya. Bak. Ee,
Hadi. Neydi?
evet arkadaşlar bu Yusuf Cadıcı. Bu da Ankaralı bebe.
Evet arkadaşlar, Yusuf Canaloğlu. Bu da Ankaralı Ömer. Ankara bebesi Ömer. Cadaloz. Dedesi Yusuf.
Dıt. Ya tamam evde yat. Ya tamam evde yatak düşek.
Bir vurdum arabamı.
Oo. Köpek köpek.
Bak.
Aa, günah.
Nasıl çıktı?
Günah. Tamam ben uzun yol seçtim değil mi?
Aa nasıl çıktın sen?
Tamam evde yatak döşek çıktım dışarı açtım direkt.
Düşek.
Kafam şimdi uşak.
Yatamıyorum.
Uşak. Bu arada.
Uşak.
Aa evet evet.
Uşak.
Ay, ya git.
Burada değil.
Abi enkazlar çok kötü ya. Engel Uşak.
Mevisi. Ömer başka köpeğimiz daha vardı. Hatırladım. Bunun adını Kıtmir koyayım.
Kadmir koymuştum.
Love love demeyeceğim yani demek istiyorum.
No no.
Apık apık apık.
Öpücük öpücük.
Öpücük. Abim bakın bir bitir işte be.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Abim kuzen.
Ah, öldü, öldü, öldü.
Neyi aldı?
Zombi öldürdü Ömer, Ömer.
O erkek olduğu olmadığı için.
Zombi öldürdü. Bakayım kıtmiri mi?
Kim kötü mü?
Evet.
Kötü zombi. Kran.
<laughs>
Kafa. Oo.
Kapak.
O zaman bunu sen çizelim değil mi? Dur bunlar ne ya?
Abi gelmek üzereyim. yüz seksen üç oldu. iki yüz on yedide geliyorum. yüz seksen üç oldu.
Aa, Herobrine yapmış.
Allah Allah.
Herobrine yapmış.
Benim
Fikret.
yok.
Herobrine diye bir şey yok.
Herobrine. Hello Brian abi.
Tamam.
Anne, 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 anne.
Arkadaşlar siz A P K dayıdan hile, hileleri indirirsiniz ya. Bence o A M K'dır.
A P K. A P
Oh. Güzel giriş yaptım bu arada.
Minecraft.
Eski hesabım benim, benim eski hesabım yani burada.
Minecraft. A P A A A A P A
Ben V I P'yim zaten. Abi şu Volkswagen'i alsam V I P'yim abi.
A
Kafam şimdi.
Arkadaşlar ne izliyor? Değil mi? Dizi ama izlemiyor.
Ama
Şey yazıyor ki Google'a. Aman Minecraft nasıl indirilirmiş?
Aa, Ömer. Ömer biraz durdurdum videoyu.
<laughs> Diyeceğim, her türlü diyeceğim ona.
Bebe. Bebe ağla ağla.
Arkadaşlar. Abi.
Bak Ömer en çok kullandığım araçlar, araçlar Cadillac X T S ve Mini Cooper Ferrari.
Dile kaldır.
Roadster.
Ömer.
Arkadaşlar abim şey izliyor.
Roadster.
E, yazıyor ki
A M K A M K dayı.
yazıyor ki e, Minecraft nasıl indirilirmiş? Roblox nasıl indirilirmiş?
Beş, beş. Bak telefonda. Beş.
Tamam dur. Yapma bir şey. Yaparsam döverim. Çiçek bunu kapatabilir mi? Toprak. İlk önce çiçeği deneyelim.
Uğraşırsanız, uğraşırsanız bana Evet kardeşim ölüyorduk.
Toprağı şuraya koyalım.
Love love love.
Lan. Ee.
Kafada on var.
Düşün.
Kafada göt var. Kafada.
Aydınlat çiçek. Çiçeği koyabilsek aydınlat.
Şimdi
Hem de Fikret'in yuvasını yık. Ne direkt blok bu arkadaşlar. Yani bulursanız bana.
İşeref siz. İşeref siz. Ömer'in götürü yanar. Ömer'in minik bir götü var. Ömer'in götü bok gibidir. Bok kokar.
Ömer.
Ömer'in götü her tarafı kokuttu.
Aa görmedim lan ben bunu.
O, o. Ömer'in götü bok kokar. Ömer benim götü.
Her blokta olacak. Karakter bir blok.
Tam yarım saatte durdurdum tam.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar tam yarım saatte durdurdum. Bu Ömer de <coughs> biz size görüşürüz bay bay diyor.
Village.
O o o o ayağına.
Evet diyemez miyim arkadaşlara?
Çok oyunculuğu da üç yarışı imkansız. dört yarışı imkansız.
Ömer bir madalya kaldı.
Yo Ömer.
Arkadaşlar abim yazıyor ki Google'a.
Ömer bir madalya kaldı sana. Ömer bu.
<laughs> Minecraft nasıl indirilir?
Sen de mi video çekiyorsun?
Hı hı.
Video Fikret'in videosu değil mi?
<laughs> Evet.
Birlikte videona sokayım. <laughs>
<laughs> Ömer.
Birlikte videona sokayım.
Arkadaşlar abim şöyle yapıyor.
Birlikte.
Yazıyor ki Minecraft nasıl indirilir?
Arkadaşlar.
Roblox nasıl indirilir? Onu bilmiyor.
Ne? Roblox.
O yüzden Roblox nasıl indirilir? Brawl Stars nasıl indirilir?
Ömer'in videoyu yazıyorum abi.
<laughs> Like atmak nasıl bir şey onu da bilmiyor. Aklına geldiği için söylüyor.
Ömer Ömer'e söyleme bana.
Demiyorsun.
Sen kaç